Kefilsiz bir sinatsız Rezil bir haldeyiz Saymayız bunu Bir daha bekleriz Beş bir ayna gibi habersiz Müsaitseniz biraz bıçak bile ileriz Fevkalade Mayıs akşamında Üstüne yağmur yağan ceset gibiydim her şeyin ortasında Üzüm inceden tuhaf bir gülümseme İnatlı her koşulda seven hayata Soğuktur orada şimdi akşam Tas tamam tertemiz bir cinnetim var Bas yanlış ölüyorduk da burada kır gibiydi her şey inatla saklanan Karıştı hesaplar bir akşam Ömrümün küsuratı Darma Sonunda ağlanan bir film değildi maalesef bu Sustum konuşmak da olmuyordu Boşuna silme Hiçbir suyla çıkmaz Gerek yok galaksilerde bilim kurgu Son defa bir şeyler hissetmiştim hayatta Güneşli günler bekliyordu bize hesapta Burcu olmadı belki başka hayatta Başka bir zamanda yarım kalan rüyada Bütün duvarlara yazdılar bir akşam Ölenler özgürdür Kalanlar muamma Teybe gürültüyle sustum Kafamda astılar Bir sabır insan Kendi hayatım oldu en büyük kumpas Şehirlerinde kan damlayan bir atlas Hikaye bitti çoktan Yakıldı romanlar Batık bir şiir dergisinde kaldı rüyalar Çok mu var? Gelmedik mi hala? Ruhumun her yanında yol tutan çocuklar Soğuktur orada şimdi akşam Tas tamam tertemiz bir cinnetim var Bas yanlış söylüyorduk da burada Sır gibiydi her şey inatla saklanan Karıştı hesaplar bir akşam Ömrümün küsüratı darma duman Sonunda ağlanan bir film değildi maalesef bu Sustum konuşmak da olmuyordu